Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. İyi misiniz?
Hamdolsun. Geçenlerde sizi rüyamda gördüm.
Hayırdır inşallah.
İyi olacak inşallah.
İnşallah.
Güzel bir rüyaydı.
Eyvallah.
Nasılsınız?
Eyvallah. İyi elhamdülillah. Allah razı olsun. Siz de iyisiniz.
Hamdolsun.
Burada her tarafta inan ta Sultanbeyli'nin o şeyden tutun her tarafta takdir ediyorlar. Allah razı olsun.
Eyvallah. Sağ ol.
Hatta diyor keşke diyorlar büyük şehre bıraksa diyorlar. Samimi söylüyorum, kalpten söylüyorum.
Eyvallah.
Allah razı Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun. Peki, hayırlı cumalar olsun. Hayırlı işler olsun.
Allah için çalışmak hoştur.
Eyvallah.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, çok şükür. Hamdolsun. Siz de iyisiniz.
İyi Allah'a çok şükür ya.
PEAK deyince başka bir şey geldi.
Pik, zirve demek işte.
Hayır, tamam biz öyle de bizim Pendik arama kurtarma ekibimiz var. Ünvan bu.
Çok yakışıklı oldun ama ha.
Estağfurullah. Ama sizin renkliğinize kavuşamayız yani.
Vallahi öyle. Bugün renkli oldu vallahi, her zaman böyle değil yani.
Tabii.
Seni seviyoruz.
Eyvallah.
Gurur duyuyoruz.
Estağfurullah.
Vallahi iyi ki varsınız yani.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Biz 50 senedir buradayız. Bizim çok eski müşterimiz. Kaliteli insansın.
Estağfurullah.
İşte insanlar böyle bir yerlere gelince görmek istiyor böyle. Yani hoşumuza gidiyor vallahi. Gurur duyuyoruz.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Ne kadar güzel bir şey.
Eyvallah. Merhaba, nasılsınız? Sağ olun. Siz de iyisiniz.
Ben sizi yakından görmek çok istiyordum. Tesadüf denk de geldi.
Gönülden isteyince oluyor.
Birkaç defa evet caminin orada kaçırmıştım. Çok da istiyordum. Kardeşime de söylemiştim. Hatta bir denk geleyim falan.
Eyvallah. Eyvallah. Görüşmek üzere. Eyvallah. Allah'a emanet olun. Ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
Üşümüyorsun değil mi?
Yok yok, Allah'a şükür.
Tamam, dikkat et.
Sağ olun başkanım.
Hadi. Evet, selamünaleyküm. Kolay gelsin.